Herkese merhaba arkadaşlar. Az önce Galatasaray Samsunspor maçından çıktık. Yenildik. Mutsuzuz ama yanımızda Mutlu var.
O yüzden mutluyuz.
<laughs> İstikamet Gürcistan Batum. Şimdi yola çıkıyoruz. Aracımız belki ufak değişiklikler yapabiliriz. Orayı orada bakacağız.
İsmail bu cam patlar.
Şişe şişe Bottega Arabi.
Sen ne olsun istiyorsun?
Neyin peşindesin sabahtan beri ya? Allah Allah.
Ben ha. Buradan sağ salim Batum'a gitmek istiyorum. Başka da hiçbir isteğim yok. Lay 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 lay.
Parmağım. Tut şunu, tut şunu be.
Silecek bozuldu da onu yapıyoruz.
Arkadaşlar geldik. Sarp Gümrük Kapısı'ndayız. Hava çok yağıyor ve çok, çok soğuk. Hani buraya gelenler için söylüyorum. Yol Artvin'den sonra, Hopa'dan sonra yani. Dikkat edin.
Yol güzel geçti, güzel.
Görüşürüz.
Evet, yes.
Lan kırk altıya çıkmamız lazım. Orbis City. Otele geldik. Çok çetin maceralar geçirdik. Koşa koşa otele geldiler. Bizi bıraktılar. Her gecenin bir sabahı vardır kardeş.
Her karanlık gecenin bir sabahı vardır.
Lanet olasılar.
Lanet olsun bu hayat. Lanet olsun bu sevgim. Seni çok sevmiştim. Sen neden bana böyle yaptın? Sen beni böyle yaptın.
Oğlum odada her şey var lan. Çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, her şey var. Televizyon mefta. Şimdi manzaraya gel. Burası Orbis City. Geceleri burada maymunlar ses çıkartıyor böyle. İşte zamanında buranın şu gördüğün yerler hep dedeminmiş. Bir tane at karşılığında vermiş buraları hep. Ekmeğim var, ekmeğim var. Şu inşaatı mutlu yapıyor. <laughs> Sakın daire almayın.
Kaan.
Şanlı formamızla Gürcistan'a Samsunspor'un kim olduğunu göstereceğiz. Ne alaka? Yunan salata on altı lari. En pahalı şurada bir tane patates püresi var, yirmi sekiz lari. Patates püresi yirmi sekiz lari, et yirmi lari. İşte böyle bir mantıksız oran. Cüzdanın yanına aldın mı? Telefonun? Çünkü bende para yok da. Gürcistan'da bir günümüz nasıl geçiyor onu izleyelim hep beraber, değil mi? İzleyelim mi? Şimdi burası genellikle böyle Türklerin akın ettiği yerler. Hani o işte aa Batum'a gidelim de şuraları görelim dediği yerler var ya, hani ilk ilk oralar buralar işte. Burası zaten başlıyor. Liman restoran. Burada geldik, çok pahalı. Çok kazık. Hiç kimse, herkes gelsin buraya abi. Herkes gelsin. Ben yaptım, herkes yaptı. Çok güzel yemekleri var.
Rast gelsin reis. Ben Kağan Yaldır. yirmi iki yaşında hayatını ticarete adamış bir kişiliğim.
Kaan hiç konuşmak istemiyor.
Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim ben giderken, hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen.
Russian Soldier.
Ben iki yüz attım komutanım.
Özcan bir tane at, yirmi lira vereceğim lan sana. Helal olsun la.
Gelsin paralar.
Vallahi helal olsun la.
Gelsin paralar.
Ah sen ne güzel. Aşkın ve serüvenin, tutkunun birbiriyle bağımlılığı.
Gel kardeşim, ekip liderimiz.
Merhaba.
Bıdı bıdı İsmail.
Ay anasını ya.
<laughs>
Çok konuşmayı sevmez ama her zaman bizim en büyük destekçimiz.
Şimdi buranın meşhur yemekleri badricani, haçapuri gibi şeyler yiyeceğiz.
Ee, buranın da börekleri var. Büyük ihtimal şu barcani falan bunlar da şey olmalı. Bizim dolma gibi düşünüyorum ben. Eğer bu videoya on bin like gelirse içinizden iki kişiyi buraya getireceğiz.
Getirdik Gürcü pxali asorti, gavurda salati, margarita, acaruli xaçapuri, yumurtalı, kori soslu tavuk ve karışık pizza.
Çok güzel. Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Sağ olun. Şunun bir tanesini boydan boya ye elli lira.
seksen anlaşalım.
altmış beş lira.
Özcan'a ver.
Al Özcan.
Oğlum ben güvenli ödeme tutar mıyım ya? <laughs> iki yüz elli lira peşinden. Kokuyorlar. Küspe kokuyor.
Hepsini yemezsen hiç para vermem ha. Hızlı gelmiş herhalde.
Anam.
Yediğimiz yemeklerde böyle patlıcanın içinde ceviz ezmesi yedik. Ama bunu hiç beğenmedik. Bir de Bir de böyle yeşillik, maydanoz, marulu, içinde böyle cevizli, narlı böyle bir karışım yapıp top şeklinde yap yapmışlar.
Bizim ağız tadımıza uygun değil yani.
İçli köfte gibi. Bunu da hiç beğenmedik biz. Ama Kaan'ın yediği neydi? Paçapuri.
Haçapuri değil, haçapuri.
Neydi lan? Bayağı güzeldi yani, tereyağlı falan. Ama bize ağır geldi. Bizim çok hitap etmediği için.
<laughs> Gavurdağ.
Ama gavurdağ salatasını tek başıma yerim.
Şimdiki durağımız buranın asıl olayı, asıl asıl olayı, asıl asıl. Teknoloji firmasına gidiyoruz. Uygun ne varsa alacağız. PlayStation beş, iPhone on altı Pro Max. Başka ne alacaktık?
Bunları, bunları izleyenlere dağıtacak mısın peki?
Bir tane de iPhone on altı Pro.
Bizi kovdular. Siz gidin fakirsiniz dediler. Dayanamadık.
Apple Watch'lardaki Ultra yaklaşık on dört on beş bin lira gibi uygun. Yani biz öyle anladık Türkiye fiyatlarına göre. Tavsiye ederiz gel.
Ameno, ameno, latir.
Oh my god. Oh my god.
Rize, Trabzon.
Afyon, Ağrı, Amasya, Ankara, Antalya, Artvin, Aydın, Balıkesir, Bilecik, Bingöl, Bitlis, Bolu, Burdur, Bursa.
Şimdi buna bineceğiz. Geçen de düşmüştü herhalde değil mi?
Sistem karışınca birbirlerine vurdular. Biz de insanlara örnek olmak için, cesaretlendirmek için binmeye karar verdik.
Geliyor, geliyor. Geliyor, gel. Gel.
İnşallah bir şey olmaz.
İnşallah olmaz.
Eşhedü en la ilahe illallah.
Fazla sallıyor.
Oğlum yapma şunu lan.
Oğlum bayağı sallanıyor. Oğlum yapma yapma. Özcan yapma tamam. Kaza oldu kaza kaza bak.
İyi ki varsınız. Siz olmasanız asla olmayız. Bizi izlemeye devam edin. Batum'da son günümüz. Kalp acıtır.
Güzel adam.
Few moments later.
Arkadaşlar şimdi Duty Free'ye geldik. Sizin için burada fiyatları karşılaştıracağız. Sigaralardan başlayalım. Türklerin en çok tercih ettiği Parlament sigarasından başlayalım isterseniz. Night Blue. Buraya geldiğinizde sadece Türkiye'ye üç karton sigara geçirebilirsiniz. Burada üçlü bir paket var zaten Parlament'in. Bunun fiyatı da kırk dokuz buçuk euroya geliyor. Bir paketi otuz altı T L otuz kuruşa denk geliyor. Gayet de uygun. Yaklaşık Türkiye'deki fiyatı yüz lira, doksan sekiz lira falan. Gayet iyi.
Öncelikle merhaba.
Ben D J Dikkat.
Ee, İsmail Bey de bizim Çayeli Belediye Başkanımız.
Evet, herkese merhaba. Hoş geldiniz bu arada. Bafra'dan aday olmaya niyetimiz yok yani. Bafralılar rahat olsun. Bafra'ya herkese selam ediyoruz.